Devrek ilçesinde etkili olan şiddetli sağanak yağış sonrası dereler taştı. Karşıyaka mahallesinde sel suları ara sokaklara girdi. Ev ve işyerleri sular altında kaldı. İş yerinde müşterileriyle ilgilenirken sel sularının geldiğini belirten bayan kuaförü Filiz Boz, yaşadığı dehşet anlarını anlattı. Müşterilerini güvenli bölgeye aldıktan sonra mahsur kaldığı iş yerinden eşi ve yakınlarının aracılığıyla kurtulduğunu anlatan Boz şöyle dedi.
Sadece 5, yani 1-2 dakikanın içinde oldu her şey. Çıkamadım dışarı. Kapılar kilitlendi. Kapıları kapattım. Kapılar kilitlendi. Kendiliğinden açamadım. Anahtar sıkıştı. Suyun taziğiyle birlikte kaldım. En son kapıyı iterek eşim ve komşularım sağ olsun yardımıyla çıktım dışarıya. Yani psikolojik olarak bitik durumdayım ya. Su çok tazikli bir şekilde geldi. Kapıları itmeye başladı. Kapıları kilitledim. Tekrar eşim ve komşularım vardı dışarıda. Çıkmamı söylediler. Çıkamıyordum. Anahtarı çeviriyorum. Anahtar sıkıştı. Çıkamadım dışarıya. Evet, çok tazikli su geliyor kapıların altından. Kapıları itiyor. En sonunda kapının bir tanesi Allah tarafından bir şekilde açıldı itmeyle. Sonra beni çıkardılar dükkandan. Psikolojik olarak bitik durumdayım yani. Bayan kuaförüyüm ben. Karşıyaka'da. Elektronik eşyalarım gitti. Zararım var. Ben de yetkililerden tabii ki yardım bekliyorum. Kendime göre bayağı bir zararım oldu diyebilirim yani. Çok büyük bir korku yaşadım. Evet, psikolojim hala bozuk, alt üst durumdayım. Allah daha beterinden korusun. En kötü günümüz yine böyle olsun diyelim. Teşekkür ederim.